ImpureGaming'den herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Survival Games oynuyoruz. Dediğim gibi yeni seriler gelecek, geliyor. Başlıyor, diyor. Neyse artık. Samet Suyos. Ah be ya. Yanlış yaptık ama azıcık bari yemek alabildik işte. Bahtımız iyiymiş. Wow, Creeper. Oo, balta da buldum. Creeper patlamıyor galiba. Böyle bir şey olmuş artık. Türk sunucusu. Onu da diyeyim. Oo, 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 oo. Yeah. Kaçmak lazım. Oo, vuruyormuş lan. Buradaki chest'e. Vay, gelen olmamış. İyiyiz. Şurada bir saklanalım. Oyun sesleri çok geliyor. Hani bu sesler güzel, öyle ayarlanabiliyor da. Karıştırdım ben biraz yani, tam olarak. Bilmiyorum. Adamda kılıç var galiba diyecektim, adam uçtu gitti. Maşallah yani. Abi ne çok can gidiyor ya. Ay. Neyse işte oradan. Buradan gidemem. Buraya nasıl çıkabilirim? Neyse, çıkmayalım oraya. Böyle duralım. Bak, 11 kişi kaldı. İyi. Allah belanı vermesin be. Allah cezanı vermesin. Korktum ana, öyle bir korktum ki var ya. Sen git, sen git, sen vuruyorsun. Alamaz. Aha. Korktu. Oo, hem de süper oldu. Şunları birleştirelim birazını ya. Bir tanesini bari.
Şimdi oo, burada bir sürü. Of, bu da güzel. Tek bu olsun. Tamamdır. Yemekimiz de oldu. Yemekimiz. Buraya bakılmış mı? Acaba? Buraya bakılabilir mi ki? Aynen, burada da şey var. Tamamdır da. Bunlara hiç bulaşmayalım bence. Kaç kişi kaldı en son? Bayağı azaldıydı ama. 8 kişi falan kalmıştır. Kalsa kalsa. 6 kişi. Oha. İyi ya, iyi, 6 kişi iyidir benim için. 5 kişi hatta. Birisi benim. Arkadaşlar yanıma videolara arkadaşlarım da gelecek. Tanıdıklar falan. Ama şu anlık yani tek başıma çektim. Oo, bu süper oldu. Hatta yani süperin de ötesinde bir şey. Allah, iyi ki buradan girmemişik var ya. İyi ki. Lan öyle bir korktum ki. Başta gizli bir yer sandım. Buraya hiç gelen olmamış. Oo. Tamam. OP'yiz zaten. İnşallah kazanırız yani, böyle bir mallık yapmayız yani. Son 4'e kaldık. 5'e yani. Şunları bir atalım da. Hiç adam göremiyorum ben yakınlarda. Bir de şu 1.7.2'de gelen uzu yani. Şu böyle bulanık gibi biraz görünen yer bayağı güzel yani. Oha, 3 kişi kaldı. Ne çabuk abi. Şunlar rahat gitsin ya. Vursun da. Tamamdır. Neredeler acaba? Allah Allah.
Ups. Baksanıza yukarıdan iki kişi kaldık. Birisi ben. Birisi de o arkadaşımız yani. Bu videoyu yenilsem de atarım. Artık son ikiye kalmışım. Da adamlar nerede? Adam nerede hatta? Arkamızdan gelmesin şerefsiz. Allah Allah. Nerede bu adam ya? Korkmaya başladım ha. Yıldırımlar çakıyor da yıldırımın nerede çaktığını fark edemiyorum. Öyle bir şeylik var. Dışarıdan da sesler gelebilir. Allah cezam, ne oluyor lan? Allah, korktum abi an. Ne oluyor diye. Şuradan suya atlasak. Yes. Bayağı iyi oldu. Şunlar rahat gitsin artık yani. Dur bakalım öyle. Heh. Sen gitme yeter ki. Aha, orada gördüm. O yanlış yaptık. Ama okları harcamayalım ya. 3 tane okumuz kaldı. En iyisi şuraya atlayalım. Adam akıllı <gasps> kapışalım adamla. Bekle kardeş. Bekle bekle. Çıkayım şuradan. Adilsizlik olmasın. Şerefsize bakın ya. Vallahi şerefsiz. Şerefsize bakın, okla indirecek lan, hile bu. Öldüm zaten. Yuh be. Öldük beyler. Yüksekten düştü diyor bir de. <laughs> Evet arkadaşlar, bu bölüm bu kadardı. İkinci bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.